Evet, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte AirPods Pro 2'nin kutu açılımını yapacağız. Kutu içeriği hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle şu kağıtları söküyoruz. Sonra her zamanki gibi Designed by Apple in California stickerlar falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, direkt kitapçık vesaire. Bunları kenara koyuyoruz. Daha sonrasında düşürdük biraz. AirPods Pro 2 direkt kutunun içinde bizi bekliyor. Diğer AirPods'lara oranla kutusu biraz küçülmüş. Şu jelatininden çıkartalım. Şöyle bir kıyaslama yaparsak avuç içinde büyüklüğü var. <clears throat> Onun dışında kutu içeriğine bakacak olursak şuradaki şeyi çıkartıyoruz. Burada <clears throat> aynen. Silikonları var. 3 çeşit. İçindekilerle beraber. 4 çeşit oluyor. Bunlarla beraber. Önceki AirPods'larda yanlış hatırlamıyorsam 2 tane olması lazım. Artık 3 tane yaptılar. Çünkü bunun kulağa uyması bayağı önemli bir şey. Ve şöyle bakınca aynen X small, small ve large büyüklükleri. Burada kablo, şarj kablosu. Şöyle çıkartalım. Kenara koyalım. Onun dışında farklı bir kutu içeriği yok. Aynen. Direkt. Sadece bunlar çıkıyor içinden. <clears throat> AirPods Pro 2 ile birlikte gelen özelliklerden bir tanesi de artık üzerinde hoparlör bulunması. Daha önceki modellerde yoktu. Onun dışında direkt şarj etme özelliği. Şarj girişi. Bir de şöyle bir güzellik getirmişler. Direkt Apple Watch şarj ederken ki yerden koyduğunuz zaman şarj edebiliyorsunuz. Bunun yanında herhangi bir kablosuz şarj destekleyen powerbank vesaire cihazlarda da direkt şarj edebiliyorsunuz. Tekli kullanımlarda, yani sadece kullanım yaptığınız zamanlarda şarj etmeden 6 saate kadar şarjı gidiyor. 30 saate kadar destekliyor bununla beraber. 5 kere şarj edebiliyorsunuz. Konuşma zamanları da değişiyor diye biliyorum. Yani konuşma anında 4,5 saat falan olması lazım. Detaylı bilgisine sitesinden bakabilirsiniz. Kutu içeriği genel olarak böyle. Çok fazla teknik bilgi vermedim dediğim gibi. Aynen bu kadar da.